Şikayetçiyim kardeşim. Son bir kedi maması aldık sizden, tadı berbat. Tadını mı nereden biliyorum? Güzel bir soru. Şimdi benim kedinin yedikten sonra suratı ekşidi. Yani dili olsa kendini arayıp şikayet edecekti. Öyle bir haldeydi. Şimdi ben bu mamayı geri yolluyorum ve paramı istiyorum. Ne demek satılan mal geri alınmaz? Sen müdürünü versene bana. Alo. Alo.
Ne haber Duman, nasılsın?
Şikayetçiyim. Of of. 6 ay önce masadan havyar geri yollamış adamım ben. Şimdi bir kuru mama geri yollayamıyoruz.
Ya çok kalitesiz mamalar var. Oysa şimdi böyle kaliteli, ithal bir mama olacaktı.
Ah ah, nerede?
Bizim okuldaki kediler arası güzellik yarışmasının ödülünde.
Hayatta olmaz.
Duman lütfen, bu benim için çok önemli.
Kusura bakma Ayşegül, karizmayı bir tabak mama için daha fazla çizdiremem.
Tam 50 kilo mama.
Ne duruyorsun hala? Şu törpümü getir de tırnaklarımı düzeltelim.
Yerim ben seni. Bu yarışmanın ikincisi misin sen?
Güzel bebeğim benim, güzel bebeğim.
Ay ay ay, şu asalete bak.
Tatlım.
Vah vah.
Dolarlık mıdır?
Şu zavallı ikincilik adaylarına bakar mısın? Kim bilir ne büyük umutlarla geldiler bu yarışmaya hepsi.
Çok da güveniyorsun bakıyorum kendine.
Muhteşem bir şov hazırladım Ayşegül. Yarın herkes beni konuşacak.
Ne yapacaksın?
Şiir okuyacağım. Yahya Kemal'den Han Duvarları.
Saçmalama Duman. Olmaz. Şiir okuyamazsın.
Yapma ya. O zaman şarkı söyleyeceğim. Kayağından. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Duman saçmalama. Sadece miyavlamana izin var. Yoksa mahvoluruz. Of ya, konuşturma beni. Görenler de deli sanacak.
Etrafına bir bak istersen.
Ay canım tatlım. Yerim ben seni.
Bak bakayım bana, hadi ver bakayım.
Bütün mamalar sana.
Dünyanın en güzel kedisi. Hadi bir miyav de bakayım. Hadi bakayım kedicim benim.
Ay ay ay, şu asalet.
Hadi.
Haklıymışsın Duman.
Yerim ben seni be.
Demek meşhur Duman bu. Ne haber?
<laughs>
Şşt.
Şşt.
Sen katılmıyor musun kedi yarışmasına?
Katılmaz olur muyum? Biz ekip olarak katılıyoruz. Ben Cenk, Murat.
Hanginizin kedisiyle?
Hiçbirimizin. Sokak kedisiyle.
He.
Uzak tut şunu benden, uzak.
Canım.
Tamam.
Bir şey mi dedin?
Ne şirin dedim. Adı ne?
Acıların kedisi Samet.
Ne?
<laughs>
Canım kızım. Kızıl kedim benim güzelim.
Ay durun tahmin edeyim kedilerinizin adını. Bunun adı tencere, bunun adı kapak. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. <laughs>
Desenize, dördüncülük için büyük bir çekişme var.
Göreceğiz bakalım.
Evet sevgili öğrenciler. Herkes yerlerine yavrum. Yarışmayı başlatıyorum. Birinci geleneksel kediler arası güzellik yarışmasına hoş geldiniz yavrum.
Bravo!
Bravo! Bravo!
Sevgili gençler, hayvanlar insanın en yakın dostudur. Hayvansever olmak her insanın temel vazifelerindendir. İnsanoğlu binlerce yıldır bu hayvanların yardımıyla bir yerlere gelebilmiştir. Karısını çeken öküz, arabasını çeken at, sürüsünü bekleyen köpek.
Sadede gel, sadede.
Önce ilk üçü seçeceğiz, sonra da birinciyi. Hadi canım hayırlı olsun. Buyurun başlayın.
Neye başlayacağız hocam?
Ben ne bileyim. Daha önce hayatımda kedi yarışması mı düzenledim? Yapın işte bir şeyler. Bu ne bu?
O mu? Ah! Ah hay Allah! Bak aceleden fiyat etiketini çıkartmayı unutmuşum. 1400 dolarlık.
1400 dolar mı?
Artı KDV.
Ay tesadüfe bakın. Ben de unutmuşum 1000 dolarlık etiketi üzerinde. Pardon.
Ben doları Türk parasına çevirip yazdım da.
Söylesene kızım, yüreğime indireceksin. Kızım etiketi unutmuşsun bunun. Ben neye göre puan vereceğim?
Zekasına. Sana şimdi basit bir çarpma işlemi.
5 kere 7.
Gördüğünüz gibi Duman, güzelliğini zekası ve kültürüyle birleştirmiş bir kedi.
Bir matematik işleminden mi anlayacağım bunu?
Ayrıca da üniversiteyi de birincilikle bitirmiş.
Ne?
Yani eski sahibi. Hayvanlar eski sahibine çeker ya. Neyse ben kaçtım.
Bu ne bu?
Bu Samet hocam.
Samet mi?
Evet hocam. Acıların kedisi Samet.
Dalga mı geçiyorsunuz evladım? Bizim okulun aylak kedisi değil mi bu?
Söyleyin hocam. Siz de söyleyin. Siz de aşağılayın Samet'i.
Felek vurdu. Siz de vurun hocam.
Ne diyorsunuz evladım? Ne feleği?
Bari yüzüne vurmasaydınız hocam.
Neyi?
Evet. Samet belki bir sokak kedisi olabilir.
Evet. Belki o kaderin bir acı cilvesi olarak sokaklarda büyüdü.
Evet, şanslı değildi belki diğerleri kadar. Ama namusuyla çalıştı, çabaladı.
Çöp tenekelerinden topladı ekmeğini. Ama bir gün olsun okulun kantincisine yalakalık yapmadı. Bir dilim sucuk için.
Belki de aç kaldı ama ödün vermedi kediliğinden.
Süslü kurdelalara, pahalı etiketlere satmadı ruhunu.
Onuruyla, gururuyla insan gibi yaşadı hocam, insan gibi.
Arkadaşları ona gitme, katılma o yarışmaya. O sosyete kedilerinin arasında rezil etme kendini dediler.
Ama o hayır dedi. Önemli olan dış güzellik değil, ruh güzelliğidir.
Ve orada bunun farkında olan, bunu bilen bir jüri var.
Var. Üzülme Samet, üzülme. İlk üçe girenleri açıklıyorum. Judy, Duman ve Samet.
Oley be!
Ama bu haksızlık.
Asıl haksızlık şu, Samet'in yaşadıkları. Hadi bakalım herkes derse. Final okuldan sonra isteyen kedisini odamdaki kapalı kafese koyabilir. Derste miyav sesi duymak istemiyorum. Hadi.
Boşuna ümitlenme. Hiç şansın yok.